Herkese merhabalar. Bugün motosiklet dünyasının yenilikçi markalarından bir tanesi olan B M W'nin geçtiğimiz günlerde I A A Münih'te Mobilite Fuarı'nda tanıttığı bir modelle ilgili konuşacağız. Vision C E, yani bir konsept model olan bu modelin aslında hikayesine dalacağız.
Something new is coming. A car like no other. A bike like no other. A beach buggy like no other. Uh, no, no, no. Something new. One of a kind. It's a... It's a stargazer. A head liberator. Gear off, game on. Turn it into whatever.
Nereye gitmemiz gerekiyor bunun için? B M W'nin efsanevi skuturu olan C bir scooter'a, yani bin dokuz yüz doksanlı yıllara. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Alman üretici bir konseptle karşımıza çıktı. Bu da iki tekerlekli bir motosikletin üzerini kapatıp kötü hava koşullarından ve aslında daha da önemlisi kask takma zorunluluğundan kurtulmaktı. bin dokuz yüz doksan ikiye geldiğimizde bu konsept karşımıza gerçekten çıktı. Sadece hikaye olmaktan daha öteye geçti. Sonrasında iki bin yılında ise yollarla buluştu. B M W C bir Scooter. Bu üstü kapalı olan ve kasksız, Avrupa'da kasksız olarak kullanılabilen ilk motosiklet olarak dikkat çekti. E, üstünün kapalı olması ve emniyet kemerlerinin olması güvenlik avantajını da beraberinde getiriyordu ve Euro N C A P testlerine katıldı. Otomobillerle çarpıştırıldı ve Euro N C A P'ten yıldız aldı. Böylece Euro N C A P'ten aldığı bu belgeyle birlikte Avrupa yollarına kasksız kullanılabilen ilk scooter oldu. Evet, bunu tekrar tekrar söylüyorum çünkü bu motosikletin en önemli yanlarından bir tanesiydi. Tasarımıyla da özellikle dikkat çekiyordu çünkü üstü kapalıydı ve ıslanmadan yolculuk edip şehir içi mobiliteyi sağlayabiliyordunuz. Evet, tasarım deyince direkt olarak aklımıza gelen ilk isim Almanlar değil. E, zaten burada da bir İtalyan dokunuşunu gördük. İtalyan Bertone tarafından tasarlanan C bir üstü kapalı olmasıyla aslında biraz da, e, genellikle güzel tasarımlarıyla otomobil sektöründe de motosiklet sektöründe de güzel tasarımlarıyla dikkat çeken İtalyanların eleştirilmesine sebep oldu. Çünkü motosiklet dünyası böyle bir şeye alışık değildi. Biraz daha konservatif, yani muhafazakar bakış açısıyla, e, tüketim yapan motosiklet sürücüleri B M W'nin bu C birine çok da sıcakkanlı yaklaşmadı aslında. Üstü kapalı motosiklet mi olur diyenler oldu.
Peki bu model neden bugüne kadar gelmedi?
Çünkü aslında otuz binin üzerinde bir e, üretim sayısına erişemedi. Yani az önce söylediğim gibi muhafazakar motosiklet sektörü, muhafazakar motosiklet tüketicisi e, bu motosikleti çok da beğenmedi. Sadece kullanışlık için alanlar oldu. E, iki farklı versiyonu vardı. Biri yüz yirmi beş C C, biri de yüz yetmiş altı C C. Yani çok da e, kuvvetli motosikletler değildi. on beş beygir, on sekiz beygir güç üretiyordu bu motosiklet. Sadece şehir içi ulaşımı için aslında kullanılıyordu. E, evet, sürücüyü yağmurdan, güneşten ve kaskla e, kullanmaktan koruyordu elbette. Otomobil konforunu sunuyordu. Aslında belki de motosiklet sürücüleri bunu çok da beğenmedi. E, beğenenler oldu elbette. En güvenli iki tekerlekli araç sloganıyla çıktı. E, ve dediğim gibi Euro N C A P çarpışma testlerine de katıldı. Şehir için idealdi ancak yollarda işte bu düşük gücüyle ve düşük C C ile biraz yavaş kaldı. Dolayısıyla senin de benim de çok sevdiğim uzun yola motosikletle gitme konforunu elinden almış oldu e, motosiklet se- severlerin. Yani aslında genelde ikinci bir motosiklet olarak kullanılıyordu. Bir de esas bunun yanında o zaman için böyle bir teknolojiyi üretmek çok da maliyetliydi. Yani o zaman için on bin Alman markı, yani günümüz parasıyla beş bin euronun üzerinde bir e, maliyeti vardı, satış rakamı vardı bunun. E, bir de yüz seksen beş kilogramlık ağırlığı dar sokaklarda da kullanımı zorlaştırdı. Yani birçok farklı sebebi oldu C birin günümüze kadar gelememesinde. Ancak bu fikir Alman markanın e, tasarımcılarının kafasında sürekli olarak yatıyordu. İlerleyen dönemde elektrikli mobiliteye geçtiler. Yani C E sıfır dört sonrasında C E sıfır iki gibi e, yeni modeller karşımıza çıktı. Elektrikli mobiliteye geçen B M W buradan ilerlemeye başladı. Hatta senle biz motosiklet, bu motosikletlerden bir tanesini C E sıfır dördü test ettik. E, Habertürk'teki programımızda da bunun testine yer vermiştik. Sen ama onun artçı konforundan biraz e, rahatsız olmuştun aslında.
Evet, bugüne kadar bindiğim hiçbir scooter bu kadar çabuk bir hıza, e, erişemiyordu. O yüzden de birazcık arkada oturan için hafif korkutucuydu.
Evet. Ani hızlanması var. Bir de arkada çanta yoktu.
Çok ani hızlanıyordu.
Bir de onun aks mesafesi çok uzundu. Aks mesafesi çok uzun olunca artçı biraz daha motosikletten dışlanmış gibi kalıyordu. Şehir içinde de e, aslında kıvraktı ama e, uz-, bu aks mesafesinin uzunluğu biraz rahatsız edebiliyordu.
Evet.
Şimdi bu C E sıfır dördü aldı B M W ve Vision C E diye yeni bir konsept ortaya çıkarttı. Geçtiğimiz günlerde Münih'teki Mobilite Fuarı'nda I A A'da bu konsepti bize gösterdi. Peki bu konsept, konsept bize ne veriyor?
bin dokuz yüz doksanlı yıllarda karşımıza çıkan ilk konseptin çatılı halini alıyor ama ona birçok farklı, e, aksesuar da ekliyor. Yani istersen sadece roll cage şeklinde, yani devrilme barı şeklinde üstü açık versiyonunu kullanabilirsin. İstersen üstünü kapatabilirsin, yükleme alanı kullanabilirsin, saklama alanları ekleyebilirsin. Yani kişiselleştirilebilen bir seçenek sunuyor Vision C E'de ve senle kullandığımız C E sıfır dörtteki elektrikli altyapıyı da alıp aynı aks mesafesini güzelce değerlendirip üstünü kapatıp emniyet kemerleri ekliyor ve yine kasksız kullanılabilen bu C birdeki yapıyı günümüze elektrikli teknolojiyle taşıyor.
Yani artık artçının arkadan düşeceğim korkusu ortadan kalkıyor.
<laughs> Evet ama görüntülere baktığım zaman aslında, e, Vision C E'nin çok artçılı sürüşe imkan verip veremeyeceğinden emin değilim. Çünkü tek kişilik gibi gözüküyor o, e, kemerleriyle birlikte. Yani biraz dışarıda kaldın.
Evet.
Ya da iki tane alacağız. <laughs> Tabii Türkiye'ye gelirse. Bir de esas özelliği var. Yani sen de kullanabilirsin çok rahat. Neden biliyor musun?
Neden?
Çünkü kendi kendine ayakta durabiliyor.
O!
Evet. Yeni teknolojileri
Ayaklarım yere değmiyor değil yani artık. <chuckles>
Evet, yeni teknolojileri artık B M W, e, scooterlarında da bu şekilde entegre ediyor. Hem elektrikli olmasıyla birlikte, e, yeni süspansiyon teknolojisiyle de Vision C E ayaklarınızı yere koymadan kendi kendine dengede durabilen yap-, bir yapıya sahip. Böylece şehir içi mobiliteyi çok daha, e, kullanışlı şekilde sunmayı hedefliyor. E, C E sıfır dörtteki yüz otuz kilometrelik range'i de alıp bunu entegre edince, e, belki ilerleyen günlerde, e, yeni teknolojilerle birlikte bu elektrikli teknoloji de gelişecektir. E, belki menzili de artabilir ama şu anda C E sıfır dörtten bildiğimiz o yüz otuz kilometrelik menzil, tabii ben test sürüşümde yüz kilometreye geçemedim ama biraz sportif yapısından dolayı, e, buna gelecek, e, ve yakında yollarda görmeye de hazır olmalıyız bence bunu. E, ayakta duran, kendi kendine ayakta duran bir scooter. Neden olmasın?
Peki, sence ne zaman göreceğiz?
Şöyle, e, aslında iki bin yirmi altı deniyor. E, iki bin yirmi altı ve sonrası için bu planlanıyor. Yani iki bin yirmi altı aslında çok yakın, önümüzdeki sene ama C sıfır dört de Avrupa yollarına çıktıktan bir süre sonra Türkiye'ye gelmişti. E, bunun bir şu anda konsept olduğunu düşünürsek, e, iki bin yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. <laughs> Yani çok kolay bir tahmin, e, yok şu anda ama Avrupa'da, Avrupa'da yollarda gördükten bir süre sonra, yani hemen eş zamanlı olarak geleceğini düşünmüyorum. Bir süre sonra Türkiye'de de olur. Bir test ederiz.
Benim gördüğüm kadarıyla artık insanların çoğu şehir içerisinde ufak ve elektrikli araçları tercih ediyor. Sence bu da onların tercihlerinden biri olur mu? Ya da Motor ehliyeti olmayan acaba kullanabilir mi?
Ee, hayır. Motor ehliyeti olmayan kullanamaz. Onu söyleyeyim önce. Çünkü C sıfır dörtte de bunu seninle konuşmuştuk hatırlarsan. Bir motosiklet ehliyeti gerekiyor çünkü o kilowatt sınırının üzerinde kalıyor. O kilowatt sınırının üzerinde özel A iki ehliyetle kullanılabilen versiyonları oluyor bu, bu tarz motosikletlerin. Ee, onlar kullanılabiliyor A iki ehliyetle ama o da on altı yaşından itibaren alınabilen bir ehliyet. Ee, onları, onlar için olan sınırlı versiyonu kullanılabilir ama e, üst kilowattlardaki versiyonlar yine A ehliyete tabi olacak. Bundan, bunu kesin bir bilgi olarak verebilirim. Yani elektrikli olması ehliyetsiz kullanılabileceği anlamına gelmiyor.
Evet, teşekkür ediyorum.
Martılar gibi düşünmemek lazım bunu. Bu direkt gerçekten yüksek süratlere çıkan, köprülerden de geçebilen, otobana da çıkabilen bir motosiklet aslında.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Şimdilik üç Şerit'in motosiklet köşesinden bu kadar. Önümüzdeki haftalarda ve çok yakında yeni testlerle ve böyle haberlerle görüşmek üzere.